Kara Kartal'da yepyeni bir sayfa, Adalı ve Solskjaer imzasıyla büyük değişim rüzgarları. Beşiktaş'ta sular bir türlü durulmuyor ama bu kez heyecandan yeniden başkanlık koltuğuna oturan Serdal Adalı, Norveçli Kurt Hoca Ole Gunnar Solskjaer ile el ele vermiş, gelecek sezonun şampiyonluk şarkılarını şimdiden mırıldanmaya başlamışlar. Ama nasıl mı? Elbette ki transferlerle. Solskjaer Adalı ile yaptığı zirvede net konuşmuş. Başkanım, bize hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da kükreyecek bir kadro lazım. Özellikle savunma, kanatlar ve o can alıcı forvet hattı var ya, oraları acilen güçlendirmeliyiz. Bu sözler üzerine Adalı ve kurmayları da kolları sıvamış tabii. Norveçli hocanın kafasındaki plan net. Daha istikrarlı, daha dişli, rakibe sahayı dar edecek bir Beşiktaş. Ve bu yolda ilk kural da belli olmuş. Gedson Fernandes ve Rafa Silva dışında kimsenin yeri garanti değil. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki yıldız dışında kapıyı çalacak her makul teklif masaya yatırılacak. Anlaşılan o ki Beşiktaş'ta önümüzdeki sezon formayı kapmak aslanın ağzından almak gibi olacak. Solskjaer'in gözdesi forvet hattında gel projemde kilit ol, hoca forvet hattına takviye isteyince gözler hemen tanıdık bir isme çevrildi. Alexander Sörloth, Solskjaer vatandaşı için bizzat devreye girmiş. Kulağıma gelen fısıltılara göre telefonda Alex gel benim yeni projemde kilit oyuncu ol, bu takımda liderliği üstlen, gol krallığına oyna diyerek Norveçli devin aklını çelmeye çalışıyormuş. Atletico Madrid Sörloth için zamanında kesenin ağzını açıp 32 milyon euro bayılmıştı ama teknik direktör Diego Simeone'nin pek de gözdesi olamadı. Sörloth da İspanya'dan ayrılmaya sıcak bakarken Solskjaer'in bu daveti tam da ilaç gibi gelmiş olabilir. Tabii Atletico'nun 30 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi bu işi biraz zora soksa da umut fakirin ekmeği. Forvet demişken liste kabarık. Trabzonspor'da kiralık oynadığı dönemde attığı gollerle adından söz ettiren Simon Banza da Kartal'ın radarında. Portekiz basınına göre Braga'ya dönecek olan 28 yaşındaki golcü için Beşiktaş ciddi bir bütçe ayırmış ve transferi bitirmeye en yakın kulüpmüş. Hatta Trabzonspor'un bir maçında kadroya alınmaması acaba Beşiktaş'a mı gidiyor dedikodularını iyice alevlendirmişti. Bir de eski dost var, Wout Weghorst. Ajax'ta daha çok hamle oyuncusu olarak şans bulan 32'lik dev içinde Beşiktaş nabız yokluyor. Yıllık 2,5 milyon euroluk maaşıyla Hollandalı golcünün siyah beyazlı formayı yeniden giymesi hiç de sürpriz olmaz. Paul Onuachu da adı geçen diğer bir golcü. Anlaşılan o ki Beşiktaş forvet hattını sağlama almadan rahat bir nefes almayacak. Orta sahaya dinamizm, kanatlara ateş, Kanté ve Kostic heyecanı. Sadece forvet mi? Asla. Orta sahaya öyle bir isim düşünülüyor ki duyda inanma. Arabistan'da mutsuz olduğu konuşulan o bir dönemin dinamosu N'Golo Kanté için Beşiktaş'ın devrede olduğu söyleniyor. Düşünsenize, Kanté siyah beyazlı formayla orta sahada basmadık yer bırakmıyor. Hayali bile güzel. Beşiktaşlı yöneticilerin bu transfer için gece gündüz çalıştığı Fransız yıldızı ikna etmek için tüm kozlarını oynadığı konuşuluyor. Kanatlarda ise bir başka tanıdık sima gündemde, Filip Kostic. Fenerbahçe'nin Juventus'tan kiraladığı Sırp yıldızın opsiyonu kullanılmayınca menajerler hemen Beşiktaş'ın kapısını çalmış. Jose Mourinho'dan beklediği şansı bulamayan Kostic'in de Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığı, hatta prensipte anlaşıldığı bile iddia ediliyor. Juventus'un 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi var. Masuaku ile yollarını ayırmayı düşünen Kartal için Kostic biçilmiş kaftan olabilir.
Bir de Sadio Mane ismi geçiyor ki o da olursa tadından yenmez. Kalede sürpriz aday eski Fenerbahçeli Altay Bayındır ve gelelim en bomba iddialardan birine. Kaleci arayışındaki Beşiktaş rotayı Manchester United'a çevirmiş ve gözüne Fenerbahçe'nin eski file bekçisi Altay Bayındır'ı kestirmiş. Evet, yanlış okumadınız. Serdal Adalı ve ekibi milli kaleci için Manchester United yetkilileriyle temasa geçmiş bile. Pazarlıklar da hemen başlamış. Kartal Altay için 3 milyon euroyu gözden çıkarmış ama İngiliz devi kapıyı 6 milyon eurodan açmış. Bu rakam Beşiktaş'a biraz fazla gelince o zaman satın alma opsiyonlu kiralama yapalım formülü masaya sürülmüş. Eylül 2023'te 5 milyon euroya Fenerbahçe'den Kırmızı Şeytanlara giden Altay bu sezon sadece 9 maçta kaleye geçebilmişti. Bakalım bu ilginç transfer gerçekleşecek mi? Eski bir Fenerbahçeli Beşiktaş kalesini koruyacak mı? Geleceğin yıldızları da unutulmuyor. Semih, Kenny, Bajo ve Diarra. Beşiktaş sadece tecrübeli isimlere değil geleceğe de yatırım yapıyor. Kendi öz evladı Semih Kılıçsoy geçen sezonki performansıyla Avrupa devlerinin radarına girmişti bile. Bu sezon istediği kadar şans bulamasa da potansiyeli ortada. İngiliz basınından sızan haberlere göre Leeds United genç Semih için oldukça istekliymiş. Aston Villa ve Fulham'da pusuda bekleyenlerden. Beşiktaş'la 2028'e kadar sözleşmesi olan Semih için kulübün nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Acaba yüzyılın transfer çalımı dedirtecek bir satış mı olacak yoksa Semih, Kartal'ın gelecekteki gol umudu olarak kalacak mı? Başkan Serdal Adalı'nın önemli bir yatırım olarak gördüğü Kenny Arroyo için de Brezilya'dan ciddi bir talip var. Santos, Neymar sonrası 10 numarayı Ekvadorlu genç yeteneğe vermek isteyen Santos, Beşiktaş'ın kapısını çalmaya hazırlanıyormuş. Beşiktaş, Arroyo için yaklaşık 5,7 milyon euro ödemişti ve oyuncunun haklarının bir kısmı hala eski kulübünde. Bu transferde önümüzdeki günlerde çok konuşulacağı benziyor. İlk imzalar da atılmak üzere gibi. Slovakya'nın Dunajska Streda takımında forma giyen 20 yaşındaki Gambiyalı ön libero Mahmudu Bajo ile her konuda anlaşıldığı 2,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transferin bitmek üzere olduğu söyleniyor. Bajo'nun gelmesiyle ara transferde alınan Elan Ricardo'nun kiralanması gündemde. Bir de Trendyol 1. Lig'den bir yıldız adayı var. İstanbulspor'un Malili kanat oyuncusu Gaoussou Diarra, 20 yaşındaki bu genç yetenek attığı 16 golle dikkatleri üzerine çekmiş. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor gibi devlerin yanı sıra Lille ve Rangers'ın da istediği Diarra için Beşiktaş'ın bir adım önde olduğu, menajerinin de görüşmeleri doğruladığı belirtiliyor. Sonuç, heyecan dorukta, beklentiler büyük. Gördüğünüz gibi Beşiktaş cephesinde hareketlilik hiç bitmiyor. Adalı ve Solskjaer ikilisi Kara Kartal'ı eski şaşalı günlerine döndürmek için adeta bir transfer harekatı başlatmış durumda. Kimi yıldız isimler, kimi geleceğin parlak yetenekleri. Taraftarlar şimdiden yeni sezonun hayalini kurmaya başladı bile. Bakalım bu isimlerden hangileri siyah beyazlı formayı giyecek ve Beşiktaş'ı nerelere taşıyacak? Kesin olan bir şey var ki önümüzdeki transfer dönemi çok ama çok sıcak geçecek. Biz de bu heyecanı anbean takip etmeye devam edeceğiz. Kim bilir, belki de yılın transferi manşetleri yine Beşiktaş için atılır.